Evet sevgili izleyicilerim, Ramazan'ın tam ortasındayız. Ee, iftarlar var, davetler var, ilginç iftarlar var. Ee, yani e, dün e, bir Kur'an kursu genç minik çocuklara, küçük Kur'an kursu talebelerine kebaplı bir e, efendim iftar verdi. E, o çocukların çoğu zaten oruç tutmuyordu ama onlar için çok büyük bir anı oldu. Güzel de oldu. Yani mangalı kurmuşlar efendim, yüzlerce kebap şişi. E, güzel böyle bir e, ahenk içerisinde. Biz ilginç bulduk efendim. Bunu söylemek istedik. Yine Saadet Partisi Gençlik Kolları efendim büyük bir meydanda yer sofrası yapmış. Yer sofrasında iftar. Yine yüzlerce insan yere oturmuş. E, hani sofranın bereketi isimli bir iftar verdi. Bu da ilginç geldi bize. E daha sonra efendim yine bakıyorsunuz e, küçük bir iftar sofrasında işte İmam Efendi'yi getirmişler sofranın başına, orada ezan okuttular. Bu da ilginçti. E daha sonra efendim hiç oruç tutmadıkları halde iftar verenler ve iftara katılanlar da vardı. Bu da ilginçti. Bir Ramazan ayı böyle güzel e, anılarla, efendim e, ilginçliklerle e, veya böyle güzel anekdotlarla devam ediyor. İftarınız, Ramazanınız hayırlı olsun. Emrullah Bey kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Abi bugün ne yapıyoruz?
Bugün çocukları sevindiriyoruz. Çocukların o şenliğine e, burada Kuba Camimizde elhamdülillah katkı sağlamış oluyoruz. Çünkü bir gence vesile olmak, onların hidayetine vesile olmak, onların kurtuluşuna vesile olmak, inanıyoruz ki tüm insanlığı kurtulmuş, e, kurtuluşuna vesile olmaktır. E, hayat doğru ile yanlışın, güzeli ile çirkinin, faydalı ile zararlının, adaletle zulmün mücadelesinden ibarettir. İslam sadece Müslümanlara değil, bütün dünyaya huzur ve barış getirecek e, değerleri bünyesinde taşımaktadır. Gençler de bu barışın teminatıdır elhamdülillah. Girelim ve Adanalı olduğumuzu da buradan göstermiş olalım tüm dünyaya sizlerin aracılığıyla. Çünkü Adana'da iftarda bile kebap yenir, her yerde kebap yenir, camide bile kebap yenir yani inşallah.
Kıymetli kardeşlerim, Saadet Partisi Adana İl Gençlik Kolları olarak düzenlemiş olduğumuz Bereket Sofralı, Sofrası temalı programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhterem misafirlerimiz, sözlerimin başında bizleri bu, bu mübarek Ramazan gününde bir araya getiren alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediyor ve onun Resulü Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu Sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Bizler Saadet Partisi Gençlik Kolları olarak şehrimizde yaşayan genç kardeşlerimiz ile beraber söyleyecek sözü olan bütün gençlerimizi bekliyoruz.
Saadet Partimizin İl Gençlik Kolları Başkanlığı'nın tertip ettiği iftar programına cümleten hoş geldiniz.
Evet, yer sofrası bizim kendi iftar soframıza özel bir şey olsun istedik. Bu e, iftarlar bizim e, geleneğimize özgü bir şey olduğu için eskiye yansıtması adına yer sofrası olmasını tercih ettik yani.
Bu iftar programı tertip eden emeği